Bir kereviz ile Mavi Peri'nin masalı. Bir gün sevimli bir kereviz olan Kerevizcan, komşusu küçük kız Enginar Kız ile tanıştı. Kerevizcan'ın neşeli hikayesi çocukların kalbine bir ışık gibi düştü. Kerevizcan, kırlarda yaşayan genç bir kerevizdi. Onun en büyük özelliği, sağlıklı ve leziz olmasının yanı sıra çocuklara enerji ve neşe vermesiydi. Bir gün Kerevizcan, Enginar Kız ile tanıştı. Enginar Kız ondan hemen hoşlandı. Onun neşeli hikayesi Enginar Kız'ı çok etkiledi. Fakat Enginar Kız, Kerevizcan'ın neden bu kadar sağlıklı olduğunu merak ediyordu. Kerevizcan ona vitaminlerinden, minerallerinden ve liflerinden bahsetti. Ancak bir gün kötü bir ejderha Kerevizcan'ı ve tüm kırları tehdit ediyor gibi görünüyordu. Bu durumda Kerevizcan ve Enginar Kız ne yapacaklardı? İşte o zaman Mavi Peri devreye girdi. O, Kerevizcan ve Enginar Kız'a yardım etmek için geldi. Mavi Peri'nin büyülü değneği her şeyi çözebilecekti. Mavi Peri, Kerevizcan'a, Enginar Kız'a ejderhayı yenmek için bir çözüm sundu. Onların gücü birlikte çalışmayı öğrenmekteydi. Kerevizcan ve Enginar Kız birlikte çalışarak ejderhayı yenmeyi başardılar. Mavi Peri'nin yardımıyla onlar kırları koruma görevini başarıyla yerine getirdiler. Kerevizcan kerevizin faydalı liflerinden aldığı güç ile sağlıklı ve enerjikti. Enginar Kız da güçlü vitamin sağlıklı besin deposu ile Kerevizcan'a çok yardımcı oldu. Ve Mavi Peri onlara mutluluk getirdi. Eğer tüm çocuklar kereviz ve enginarın gücünü alırlar ise Mavi Peri hep onların yanında olur. Evet, biz çocuklar birlikte çalışmayı, yardımlaşmayı ve sağlıklı beslenmeyi öğrenmeliyiz. Her zaman sağlıklı beslenmek bizi tüm kötü hastalıklardan kurtarır. Siz de kereviz ve enginar dostlarınızla hemen tanışın, olur mu?